Aa, böyle iyi. Evet. Şimdi oyunumuza başlıyoruz. Başlayalım. Yeni oyun. Evet, San Andreas. İlk bölümümüzü ilk bölümümüz bu gerçi. Ama e, videolarımız on dakikadan kısa olabilir. Çünkü Bandicam bazen deliriyor. Videoları geçeceğim. Çünkü Bandicam bazen deliriyor arkadaşlar. Ben lisans alıyorum, lisans alıyorum, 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 alıyorum. Sonra yapmıyor, kaydetmiyor. Niye kaydetmiyor işte ben onu bilmiyorum. Space, bir dakika. Shift koşacak. Space atlayacak. Onu da ayarlayalım hemen. Ayarlar. Kontrol ayarları, kontrolleri değiştir. Yaya ayarları. Sol. Space, bak bunu space yapacağız. Bunu shift yapacağız. Tamam mı? Bu şekilde bir bakalım. Aynen shift koşuyor. Şey, şey atlıyor. Evet, aynen böyle olacak. Shift koşacak. Space atlayacak. Evet, devam edelim. Hmm. Evet. Ee, aynı e, G T A San Andreas, e, ben on bir yaşındayım. Yıl iki bin on altıya girecek. Bugün on Kasım. Yıl iki bin on altıya girecek. <clears throat> Yani ne demek? Bu benim çocukluğumdan beri, bu benim doğduğum zamandan beri vardı. iki bin, iki bin, yo iki bin dörtte çıktı bu oyun. Bu oyun iki bin dörtte yapıldı. iki bin dörtte yapıldı. iki bin on dört, iki bin dörtte, e, P C'lere sunuldu. iki bin on dörtte P C'lere sunuldu. Ay iki bin on, ay anasını satayım. Ya çıksana kardeşim. iki bin dörtte, e, Xbox falan filan sunuldu. Sonradan da iki bin beşte de P C'ye geldi bu oyun. <clears throat> Bu oyunumuzu oynayacağız. Minecraft'tan sıkıldım. Şöyle göreve girelim. O, e, videolarımız eğer on dakikada biterse ben bitirmiyorum on dakikada. Aynı dediğim gibi, e, Bandicam deliriyor.
Evet, Big Smoke görevi. Annesi ölüyor bunu. Videoyu geçeceğim. You want to dash to. Buraya da geçeceğim. Buraya da geçeceğim. Bazen hile bazen yapabiliriz. Yapamadığım anlarda olursa. Siz de zaten yapamıyor yapamıyorum diye sıkılırsınız artık. Ve izlemekten beklemekten yorulursunuz. O zaman ben de hile yapacağım, ben ne yapayım? Önceden hile yaparak oynamıştım. Bu sefer videoyu aldığım için hile bazen yapacağız. Biliyorsunuz ki Minecraft'ta hile yok, sadece game, game mode var. Minecraft'ta hile yok. Aynı söylediğim gibi game mode var. Game mode'a biri aldığınızda o hile sayılmıyor aslında. Oyunun bir parçası. Oğlum bak bana hareket yapma. Nereden gidiyoruz kardeşim, unuttum ya. Adamları da göremeyince. Şimdi aa, ops, az daha çarpıyordum. <laughs> Sweet'in peşindeler. Bizi karıştırdılar galiba. Biz niye bisikletsiziz? Aa, böyle gidelim hemen. G T A San Andreas yani dediğimiz gibi bizim bebekliğimizden beri var G T A San Andreas. Bebekliğimizden beri. Kimlerine göre çocukluğundan, büyüklüğünden belki olabilir de. Ezik kaldınız la. Ne oldu oğlum, ezik kaldınız, ne oldu? Ee, arkadaşlar son bölümde Big Smoke'u öldürüyorduk. Ben öyle hatırlıyorum, oyun oynamaya bayağı bir zaman oldu. Yani kim bilir iki bin on üçte oynamışımdır. Bayağı bir zaman oldu abi, hatırlamıyorum. Galiba Big Smoke'tu. Sweet, Sweet şey yapmıyorduk Sweet'e ya. En son bölümlere yakın ortalık kopuyordu. O G-Lock da var. Sonra efendim Ryder. Ryder. Ryder var. Nasıl satayım? <laughs> Oo geldiler ya. Nasıl oyalayacağım ben şimdi onları? Vurma lan. Ne vuruyor? Hayvan. Ha polis onlara bir şey yapmıyor ama bizlere yapıyor. Bu bölümde e, iki bölüm çekelim.
İki bölümden sonra hand, handbrake'le ben bu videonun boyutunu handbrake'le küçültüyorum. Handbrake kullanıyorum. Handbrake. Onu kullanarak videonun boyutunu küçült-, küçültüyorum. Öyle atıyorum YouTube'a, öyle daha kolay oluyor. üç gigabaytlık videoyu ben yüz, iki yüz şey attım megabaytı. Nasıl attım? Çünkü handbrake var. Şu bisikleti de alalım, koyalım. Gezi bisiklet. Vay be. Bisiklet yazmayı utanmışlar lan. Yer. Ay üşüyorum ya. Gidelim, kaydedelim. Zaten kim bilir kaç dakika olmuştur. Kaç dakika olmuştur dediğim az dakika dedim. Yani beş altı dakika olmuştur en az. Siz görüyorsunuz, ben göremiyorum. Bir alalım. Bir. Evet, yes. Yukarıda fotoğraf makinesi olacaktı hatırla-, hatırlıyorsam. Evet. Fotoğraf şeyler çekiyorduk. Şurada şey vardı. Gidelim. Alalım hemen o silahı da. Şurada şey vardı, silah. Silah. Şurada şöyle çıkacağım. Nasıl çıkacağız? Yok, çıktık. Sonra şuraya atlayacağız. Lan. Tamam hadi ya, sensin ha. Ha sensin. Evet. Evet, orada silah var. O silahı alacağım. Oy. <laughs> Aynen. Şurada Ryder'ın görevi var. Girelim. Geçeceğim. Ryder bu arkadaşlar. Böyle arabası var. Şurada da bir araba var. Bu arabayı kullanıyorum ben genelde. Ben bu oyunu, e, dün gece yükledim. İnşallah oyun videosu günde iki üç kez gelebilir. Buraya gidip saç stilimizi değiştirecektik, yaptıracaktık. Gidelim. En fazla ben B R'de seviyorum. B R Space ile mi alıyoruz? Shift. Evet, Shift alıyorduk. Unutmuşum. Evet, en sevdiğim bu. Shift basıp alalım. Tamam kanka, sen de daha şimdi.
Ne diyorum? Ses yok. Bacon fat. You will have. Şurada pizza yiyordum. Sonra Ryder geliyordu, basıyordu. Adam bizi pompalı tüfekle tarıyordu. Öyle hatırlıyorum. Diğer bir tane işte bir T L bile. Tamam, buraya geçeceğim. Ben bunu sürekli öldürüp pompalı tüfeğini alırım. Anam. O ne vuruyor lan? Aman lan ta ağaç sesi çıktı. <laughs> Ne taradı ama. Big Smoke'un evi şurası mı? Ha, şu mavi ev şurası. O. Mikrofonun sesi az gelebilir, çok gelebilir. Duruma göre değişir. Aynen şöyle park edelim, ne olacak? Araba bizim değil. Şey bizim değil. Şöyle gidelim, hemen kaydedelim. Bu videoda da izlediğiniz için te- teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.